Ve tabii seksen bir illi hazırlık yapan, seksen bir ille ilgili hazırlık yapan isimlerimiz gördüğünüz gibi, e, birden fazla şehirle ilgili hazırlık yapan öğrencilerimiz oldu. Dört şehir birden hazırlık yapanlar vardı. Bu sayfada birden fazla hazırlığı olan öğrencilerimiz var ve diğer sayfada da bir il hazırlığında bulunan diğer öğrencilerimiz var. Ee, şöyle sizlerin bilgisine sunuyorum. Şöyle çevirerek yan yazdığım isimlerin de gözükmesini istiyorum aslında. Ve tekrardan çeviriyorum. Ee, hazırlık yapan bütün öğrencilerimize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Böyle faydalı bir işte bulundukları için. Bakalım bir hafta sürecek oylama sonucunda en iyi kim ya da kimler olacak? Görüşmek üzere.